Piyasalar açısından oldukça volatil bir süreçten geçiyoruz. Böyle zamanlarda sığınılacak liman arayışı güçlenir. Zira dalgalanmalar serttir. Korunmanın yolu ise güvenli bir alanda bulunmayı gerektirmektedir. Peki güvenli alan nedir? Sabit getirili enstrümanlarda pozisyon alanlar güvenli liman olarak dolar ve altına sığındı. Borsada ise temettü verilerine duyarlı B I S T Temettü yirmi beş endeksi hisselerine sığındı yatırımcılar. Bu endeks Borsa İstanbul tarafından belirlenen ve periyodik olarak güncellenen yüksek temettü veren yirmi beş şirket. Temettü yirmi beşte on hisse dolar bazında kazandırırken on beş hisse dolar bazında değer kaybetti. Kazandıran temettü hisseleri şunlar: Tofaş Oto, Fabrika, Kordsa Teknik Tekstil, Aksa Akrilik Kimya, Enka İnşaat, Otosan, İskenderun Demir Çelik, Ereğli Demir Çelik, Vestel Beyaz Eşya, İçecek ve yine Gimat G M O, Otomotiv, Demir Çelik, Beyaz Eşya öne çıkan sektörler oldu. Kaybettiren temettü hisseleri içerisinde güçlü temettü hisseleri de var. Temettü yatırımcıları yaşanan dalgalı dönemin geçici olduğunu düşünmekte. İlerleyen süreçte kar firmaların dolar karşısında kayıplarını kapatacağını beklemekte. Bu nedenle de hisselerdeki kayıpları fazla önemsemiyor. Hatta yeni alım yapabildikleri için mutlu olanlar da var. Hisse fırsatları. Bir hisse senedi yatırımcısı için her dönemde fırsat vardır. İki değere odaklanan ve değerinin altında işlem gören momentumu yüksek hisseleri seçen yatırımcılar endeksin getirisinin üzerinde getiri elde eder. üç Bilanço dönemleri kontrol dönemleridir. Büyüme ivmesini koruyan ya da atılım yapan şirketleri görmeyi sağlar. dört Yükselen trendleri yakalayanlar için bir iki çeyreklik düşüşler geçicidir. Ana yukarı oldukça yatırımcı güçlü beklentilerini korur. beş Sektörel bazlı hareketlilikler bulaşıcılık etkisi taşır. Aynı sektörde canlanmalar görülür. Faiz düşüşü sürebilir. Gelişmeler faiz düşüşünün devam edeceği yönündeki olasılığı güçlendiriyor. T C M B Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun cari denge ile fiyat istikrarını sağlama politikamız değerlendirilmeli söyleminin yanı sıra, cari dengeyi sağladığımızda kalıcı fiyat istikrarını da yakalayabileceğiz açıklaması para politikasındaki yeni bakışı gösteriyor. Bu nedenle ihracat yapan şirketler daha fazla ön planda olacaktır. Altın kazandırdı. Yatırım araçları arasında Ekim ayı getirilerinde gram altın öne çıktı. Kurdaki değer artışı ile birlikte para gram altına yöneldi. Altın, ons altının da hareketlenmesi halinde potansiyel olarak dolar kuruna göre daha fazla yükseliş marjı taşıyor. Borsa performansı. Faizlerin düşmesi ile birlikte borsanın öneminin arttığını görebiliriz. Banka hisseleri üç ila dört H oranıyla işlem görürken güçlü sanayi hisseleri beş ila altı fiyat, kazanç ile işlem görüyor. Şirket hisselerindeki yabancı satışlarının durulması güçlenmeyi getirecektir. Alternatif maliyetleri görülmeli.
Bir yatırımcı birikimlerini maksimum gelir elde edebileceği alternatiflerle değerlendirmeli. İki sabit getirili enstrümanlar içerisinden döviz ve döviz bazlı enstrümanlarda hareket marjları aynı ivmeyle olmasa da yükseliş trendi korunuyor. Döviz kurlarındaki hareketi faiz indirimlerinin seyri belirle. Belirleyecek. T C M B daha küçük adımlarla da olsa faiz indirimlerini sürdürebilir. üç Alternatif olarak tematik yabancı yatırım fonları da değerlendirilebilir.